Sıtkı benim üniversiteden arkadaşım. Aynı zamanda senelerce beraber çalıştık. Yaklaşık 7-8 yıl kadar beraber dalış okulu işlettik. Sıtkı benim tanıdığım en iyi dalgıçlardan, en iyi su ürünleri mühendislerinden birisi ve çok dolu, çok bir sürü hikayesi var Sıtkı'nın ve ben bu hikayelerin hepsini bir video altında toplamak istedim. Kendisini su ürünleri mühendisi olarak yetiştirmek isteyen ya da dalgıç olarak yetiştirmek isteyen herkesin mutlaka Sıtkı'yı dinlemesi gerektiğini düşünüyorum. O yüzden Sıtkı ile beraberim. Sıtkı, nasılsın?
İyiyim, sağ ol, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Tekrar teşekkür ederim beni evinde misafir ettiğin için.
Ben de teşekkür ederim böyle bir şeyi bana sunduğun için.
Necisin, kimsin, neler okudun, neler yaptın abi? Biraz anlatır mısın?
Adım Sıtkı Can Bayar, 33 yaşındayım. Su ürünleri mühendisiyim. Liseyi Köksal Toptan Koleji'nde okudum. Ankara'dan sonra da Muğla'ya su ürünleri mühendisliğine geldim.
En çok denizci ve dalgıç Ankara'dan çıkar diyorlar. Doğru mu o?
Öyle bir şey var ama bilmiyorum. <laughs> Fazla Ankaralı görmedim aslında.
Ya da şeyden dolayı su yok diye mi? Denize meraklılar diye mi acaba böyle bir şey?
Ya bana şimdi garip geliyor Ankara'dan çıkıp denizci olmak.
Sana diyorlar mı bunu zaten? Ankara ne alaka?
Evet, çok çok geliyor.
Hı hı. Çok yaşanıyor değil mi?
<laughs> Aynen.
Su ürünleri mühendisliğini sen Muğla Üniversitesi'nde okudun.
Evet, 2009 yılında girdim Muğla Üniversitesi'ne.
Anlatır mısın? Hı hı.
2016'da mezun oldum.
Zaten o zaman tanıştık 2009 yılında.
7 sene, evet, 7 sene bir üniversite şeyim oldu.
Hı hı.
Üniversiteyi güzel dolu dolu yaşadık seninle beraber.
Bayağı güzel yaşadık.
Üniversitede genel olarak dalışa yöneldim. Yani su ürünleri mühendisliği aslında ilk başta çok sıcak gelmiyordu bana.
İsteyerek mi başladın? Mesela lisede kafanda var mıydı senin bu?
Lisede kafamda yoktu. Yani benim her zaman kafamda veteriner olmak vardı.
Hı hı.
Ama net olarak hani bir şey olmak istiyorum demiyordum. Üniversitede bir hocamızın, Mustafa Erdem hocamızın şeyiyle dalışa, evet Allah rahmet eylesin, dalışa başladık.
Rahmetli oldu. Hı hı.
O da derse ek olarak fazladan puan alabilmek için aslında başladık o şekilde.
Sizi zorluyordu aslında Mustafa Hoca bunu alın diye, değil mi?
Yani evet, biraz zorladı.
Ben öyle hatırlıyorum. Hı.
Zorladı ama yani iyi anlamda zorladı.
Yani dalgıç olmadan bu işi bilmeniz size bir şey kazandırmaz. Bunu da öğrenmeniz gerekiyor şeklinde dayatıyor diye hatırlıyorum. Değil mi?
Evet, şimdi orada havuzda dersler aldık. İlk yardım dersleri aldık. Suya atlamasından tutun, yanan yüzeye atlama, sığ yüzeye atlama. Bunlar aslında su ürünleri mühendisliğine geçiş aşaması.
Zaten bilmesi gerekiyor zaten, değil mi bu adam?
Evet, denizde çalışıyorsun. Bir ilk yardım bilgin.
Ama ben bu su ürünleri mühendisliği bölümündeki öğrencileri yetiştirirken hatırlıyorum. Adamlar yüzme bilmiyor, hiç su görmemiş, balığı sadece belgesellerde falan görmüş. O tarz adamlar da geliyordu mesela su ürünleri mühendisliği.
Yani mesela ben balık çok sevmiyorum.
<laughs> Ben de sevmiyorum bu arada.
<laughs> Balıkla aslında aram hiç yok böyle.
<laughs> Yemesinde. Evet.
Mesela evde ne zaman balık olsa böyle bir kavga, gerginlik olurdu yani.
Gerginlik mi oluyor?
Balığı çok sevmiyordum. Şimdi de aslında yavaş yavaş alışmaya başladım ama
Ve millet hani herkes çok balık yediğimizi falan düşünüyor ya da avladığımızı falan düşünüyor.
evet. Benim öyle bir şey yok. Ben zaten Ankara'da su görmedim. Yazın benim için denize gitmek bana tatil. Tatil denince denize gitmek. Yani direkt o şekilde geliyordu aklıma.
Avlıyor muydun balık falan, yakalıyor muydun?
Yok, hiç öyle bir şey yani bir kere oltayla balık tutmuşluğum yok. Hiç öyle bir hissi bilmiyorum. Hani Balık, evet, öyle bir şey yaşamadım.
O Yakalama hazzı. Yok, benim var. 15'e kadar var. Bayağı yoğun bir balık avı.
Evet, deniz kıyısında yaşamanın faydaları.
Evet, aynen, aradaki fark.
<laughs>
İlginç bir şekilde ben de su ürünleri mühendisi okumak falan hiç aklımın ucundan geçmedi. Hiç aklıma gelmedi. Su ürünleri mühendisi okuyan birisini dahi bilmiyorum. Ve sürekli balıklarlayım. Ben sabah 6'da 7'de başlıyoruz. Deniz kenarına gidiyorum, oltalarımı alıyorum. Akşam böyle hava kararına kadar deniz kenarındayım ama bir Allah'ın kulu da demedi ki bana, bak oğlum böyle bir bölüm var, su ürünleri okuyabilirsin. Ve şey geçiyor sıkı, yani böyle oturuyorum, balık tutanlar bilir. Saatlerce böyle balıkları izlersin ya da beklersin. Çok sabır isteyen bir spordu. Ben böyle balıkları incelerdim. Davranışlarına bakardım falan. Kimse beni yönlendirmedi ve ben kendi kendime bu tarz mail ettim. Ve hep su ürünleri fakültesiyle iç içeydim. Yani öğrencilerini yetiştiriyordum.
Evet.
Hocalarla beraberdim. Seninle bu aracılıkla tanıştım. Sen de tam tersi aslında. Senin de bilgin var ama balıklarla alakan yok. Bir avcılığın yok ama su ürünleri mühendisliği okudun.
Evet.
Pişman mısın? Mutlu musun?
Benim aslında ilk senelerde hiç öyle bir şey yoktu. Dalışa yöneldikten sonra tamamen dalış üzerinden giderim diye düşünüyordum.
Hı hı.
Hatta beraber yaptık bu işi uzun senelerce.
Evet. Hı hı.
Yani beraber aslında büyüdük.
Hı, tabii canım.
Dalışın her şeyini beraber öğrendik.
Her şeyin. Evet, evet.
Belli aslında okulun son senelerine doğru yaklaşınca biraz böyle etraftan duyup hani deneyebilirim diyordum. Sonra işin içine girince o denizde olma rahatlık hissi çok hoşuma gitti.
Daha farklı pencerelerini de gördük.
Evet, hoşuma gitti.
Çok güzel anılarımız var ama.
Evet, çok güzel anılarımız var.
Çok, yani 20'li yaşlarımızı dolu dolu yaşadık diyebiliyorum ben dönüp baktım.
Evet. Evet. İyi anılarımız oldu, kötü anılar oldu.
Evet, kötüler de oldu.
Ama genel olarak eğlendik. O bize bir iş sağladı. Onun sayesinde bir yerlere geldik.
Kariyeri inşa etmemize evet.
Yani bir basamak olarak geldi ama o da onun temelinde var aslında.
Dalış var. En altta dalış var.
Evet.
Mesela Muğla'da hava hep böyle yağmurlu olduğu zamanlar millet evden çıkmazdı. Biz şortlarımızı giyerdik, dalışa giderdik.
Dalışa giderdik. <laughs>
En pis amelelik işlerini biz beraber yapardık. O tüpleri taşıma, saatlerce tüp doldurma, bunlar dalışın görünmeyen angarya amelelik kısımlarıdır.
Evet.
Ve hep biz Sıtkı'yla beraber bu işleri gönüllü götürdük. Yani para kazanmıyorduk. Başlarda sonuçta bu işte para kazanmıyorduk. Bilgin yok, belgen yok. Sadece emek veriyorsun.
Evet. Bunlar hep tecrübe oldu aslında.
Hep tecrübe oldu. Yani kız arkadaşlarımızla görüşmüyorduk, arkadaşlarımızla buluşmuyorduk, tüp dolduruyorduk orada.
Evet. Sınavlara girmiyorduk mesela.
Sınavlara girmiyorduk, tüp dolduruyorduk.
<laughs>
Amaç ne? Ertesi gün dalışa gideceğiz.
Doğru.
Yani hikayenin arka kısmında böyle var.
Aynen öyle.
Yemiyorduk, içmiyorduk, dalışa yatırım yapıyorduk. Böyle bir maceramız vardı. Ben şimdi sana böyle bir sıralı bir soru listesi hazırladım. Aşama aşama oradan gidelim istiyorum.